Merhaba. İlk ürün tanıtım videosunda almış olduğum etkileşimler, yorumlar beni motive etti, mutlu etti ve ikinci çekme kararı aldım. Bu videoda ilk videoya nazaran farklı bir değerlendirmeye sokacağız ürünleri. 1 ile 5 arasında puanlamaya sokacağız. Eğer video içerisinde beğendiğiniz, almayı düşündüğünüz ürünler olursa yorumlarda belirtirseniz ben linklerini sizlere yorumlarda yanıtlarımı veririm. Ayrıca yurt dışına sipariş vermiş olduğum balık bulucu da geldi. Bunun da ilerleyen günlerde tanıtımını sizlere, değerlendirme sizlere bir videoda atmayı düşünüyorum. O zaman ürünlerin tanıtımına geçiyorum. İlk ürünümüz tripod. Amatör başlangıç tripodu. Normalde benim bir tripodum vardı ama bunu da denemek için alayım dedim. Sizlere de hem gösteririm diye. Hemen çıkaralım şimdi. Bu arada bu tripodu sizlere anlatmadan önce bir kere dışarı denedim. Dengesini vesairesini denemek için bir kullandım. Genel olarak benim yorumum fiyatına göre bence iyi. Şu şekilde 3 kilit şeyi var. 3 kilit aşaması var. Buna göre ayak boylarını uzatıp kısalaştırabiliyorsunuz. Ayrıyeten arasında da şöyle bir çengeli var. Ağırlık takıp rüzgarlı havalarda dengede durmasını sağlayabiliyorsunuz. Şurasında da bir denge kısım var. Buradan hani düz durup durmadığını görebiliyorsunuz. Onun dışında yorumlarım bu kadar. Tavsiye ederim bu tripodu. İlk ürünümüz offroad çantası. Şu şekilde kameraya göstereyim. Bunu alırken biraz daha ben büyük olduğunu düşünerek almıştım aslında ama biraz daha küçük geldi beklentime göre. Ama şöyle baktığım zaman kumaş kalitesi vesaire göz sayısı olarak benim hoşuma gitti. Kullanılabilir bir çanta. Şu şekilde göz genişlerini göstereyim. Bence gayet ideal bir çanta. Tavsiye edebilirim. Puan olarak gelecek olursak ben buna 3 puan veriyorum. Bu arada diğer ürünlerde vermiş olduğumuz puanlar ekrana çıkacak. Bu ürünü alırken dikkatimden kaçmış. Ben daha büyük diyerek almıştım aslında ama satıcı yazmasına rağmen ben dikkat etmediğim için beklediğimden küçük geldi ürün. Şöyle bir tane alıp göstereyim şu şekilde. Bu uç sardığımız zaman, uç yaptığımız zaman sarmak için kullandığımız bir ürün.
Bakabilir miyim? Alabalık uçlarında falan oldukça kullanışlı.
Bunları sazan avlarında kullanmak için aldım. Bu normalde boncuk olarak geçiyor. Ama delikli, stop olarak da kullanılabilir diye düşünüyorum. Parlak. Bu ikisi de sazan topları. Biri yeşil, biri kırmızı ama ayrıca farklı renkleri de var bunların. Şöyle açıp içerisinden bir tanesine bakalım. Herhangi bir kokusu yok ama sert bir yapısı var. Suyun içinde yüzüp yüzmediğini bilmiyorum. Bunu test ettikten sonra sazan avlarındaki videolarda sizlere iletirim.
Bunu şeyle kullanabiliriz. Öbür mısırlarla beraber taktığımız yemlerin yanına takabiliriz. Belki şeyini artırabilir. Avcılığını artırabilir.
Renk açısından çeşit olması için aldık.
Onları Şöyle.
Bu aparatı ben hep görüyordum sosyal medyada. Temu'da görünce de merak edip almak istedim. Bu bilmeyenler için balık yakaladıktan sonra tutmak için kullanılan bir aparat. Şu şekilde
Zehirli balıklar var çünkü.
tutup işte kullanabiliyorsunuz. Zehirli balık için olabilir. Çok hareketli balık için olabilir. Görüntülerde size daha rahat göstermek için olabilir. Bunu çok görmüştüm. Merak edip almak istedim. Kaliteli bir malzeme. Şöyle silikonlar vardı. Bunlardan da çok merak edip almıştım. Şekli çok hoşuma gitti.
Yanlışa benziyor.
Hem kullanmak için de sabırsızlanıyorum aslında. Şöyle göstereyim.
Onlu paket.
Bayağı neredeyse birebir aynısı. Silikon.
Bir çıkarsana kancasını.
Kancası çıkaralım.
Çok hareketli gibi geldi bana. Yani
Şu şekilde göstereyim. Çok esnek bir şey değil ama LRF takımlarıyla beraber gayet güzel kullanılır diye düşünüyorum.
ama sanki kanca karides silikonun içinde kayıyor gibi görünüyor sanki, değil mi? Yani sabitlenmesi lazım gibi geldi bana ama tabii kullanmadan hani performansı etkisini bilemeyiz.
Yani evet.
Tabii kullanmak lazım.
Peki tekrar göstereyim son kez.
Biz bunları kullanıp eğer verim alırsak zaten belirtiriz videolarda. Şöyle bir sahte var.
Bir diğer ürün şu şekilde kırmızı kurtlar.
Silikon.
Hemen bunların paketini açıp bir tanesine bakalım. Nasıl bir ürün olduğunu görelim.
Biz genel olarak LRF için aldık çoğunu.
Evet, bu kokulu. Bunun bir kokusu var. Ayrıca yapısı da kaygan, esnek. Bunu da asist kancalarla beraber kullanılabilir. Güzel aksiyonlarla balık kandırılabilir. Ürünümüze geçelim.
İstavrit ya da palamut uçlarına, martı tüylerine ekleyebiliriz bunları.
Bunlar da sırt yaparken kullandığımız uçların yanına,
Bu arada çok fazla renk çeşidi var.
yemlerin yanına takıp balığa daha cazip olması için parlak ipler. Çok fazla renk çeşidi var. Biz beyaz ve yeşilini satın aldık. Deneyip hep beraber göreceğiz ne kadar işe yarayıp yaramadığını. Boru kurtları var şöyle. Hemen paketten yine çıkarıp bir tanesini göstereyim.
En çok merak ettiğim ürün.
Evet, yapısı güzel. Herhangi bir kokusu yok. Silikon gibi geldi bana kokusu. Şöyle göstereyim. Gerçekten neredeyse birebir.
Güzel, şeyi güzel ama
Bunda dediğim gibi yine aynı şekilde asist iğnelerle falan kullanılabilir. Yine LRF takımıyla.
Açabiliyor muyum? Açtım galiba, pardon.
Bunu teknede kamışlar çok fazla orada burada kırılıyor, düşüyor falan diye aldık. Bu şekilde üçlü bir balık kamış tutucu. Hemen
Bu arada Türkiye'de var bu ürünlerden.
tekneden sonra.
Ama ben fiyatlarına baktım. Aşağı yukarı 200-300 lira daha uygun geldi bana.
Malzeme kalitesi çok sert plastik kullanılmış. Bunu teknenin ön tarafına, yan tarafına, nereye isterseniz. Vidaları da içinden çıkıyor zaten. Bu şekilde alıp takabilirsiniz.
Birlisi, üçlüsü, beşlisi var.
Dediğim gibi malzemesi sert plastik, kaliteli malzeme benziyor. Bunu takıp videolarda zaten kullanırız.
Beğendik, devamı geldi.
Biz video zaten birkaç galiba tekne videosunda görmüşler, deniz videosunda. Ben bir kıyafet giyiyordum üstüme. Ben çok memnun kalmıştım onu kullandıktan sonra. Memnun kaldıktan sonra da dedik
Fiyatları da çok uygun ama.
şöyle göstereyim. Memnun kaldıktan sonra almak istedik bir daha tekrardan. Kumaş kalitesi çok iyi. Fiyatına göre çok iyi.
Çeşidi çok şeyde.
Bir de bildiğiniz gibi şapkası da vardı o sırada. Şapkada olduğu için bir tane daha alalım dedik şu şekilde. Şöyle bir paket var, hemen açalım onu da bakalım içinde. Burada şu şekilde daha farklı tasarımlı kancalar var. Bunu levrek avlarında kullanmak amacıyla aldık. Biraz daha farklı. Hatta birini çıkarıp daha yakından göstereyim. Bantlı herhalde, evet. Şu şekilde görünüyorsa biraz daha çengelli gibi.
Nasıl sağlamlığı?
Sağlamlık için bence gayet sağlam. Yani kolay kolay bükülmüyor.
Daha önce aldığımız, sazan için aldığımız, denemek için aldığımız kanca da çok iyi çıktı. Açıkçası paketlenmesi de bence iyi.
Evet.
Ben şeyi beğeniyorum ya.
Zarar görmeden gelmesi sağlanıyor.
Ürünleri beğeniyorum bu açıdan.
Birkaç boyu var. Şöyle biraz daha küçük boyları da var. Bunları kullanıp yine videolarda sizlere aktarırız değerlendirmesini. Şöyle iki ürünümüz var önümüzde. Şöyle bir mikro jig var. Bunu da LRF avlarında silikon takıp kullanmak için aldım. Birini hemen paketinden çıkarıp göstereyim.
Şu şekilde. Bir diğer ürüne geçiyorum. Paketlemesi gerçekten güzel. Şöyle vibrasyonlu bir yemimiz var. Renk olarak parlak, güzel. 10 gram. Bunu da LRF ile alabalık avlarına falan kullanılabilir.
Bence denizde de kullanırım ben bunu. Çok güzel.
Yine iki tane kapalı kutumuz var.
Evet.
Şöyle popperlar var. Bir tane daha varmış. 5 çeşit. Şöyle birini açıp size göstereyim mesela şunu.
Bir tane versene onları.
Şu şekilde ben kamerayı bir yandan göstereyim ama anlatırken.
Bence fena değil ya.
Sesli, gayet güzel
Böyle geçiyorum.
Evet, burada ne var ben tam olarak anlayamadım ama bakıyorum. Burada da LRF için aynı şekilde yine toplam 3 çeşit mikro rapalalar var. Bunu poşetin içinden şöyle çıkarmaya uğraşmayalım. Şöyle göstereyim ben size. Şu şekilde. Bunu merak edip aldım denemek için. Kanca bileyici değil mi? Bileyleyici.
Evet.
Şu şekilde.
Varsa orada kanca bir dene istiyorsan.
Yani burada kanca,
Çıkar dene. Çünkü bazen elimizde kanca olmayabilir.
bunun kancası var ama nasıl kullanıyor tabii ki bilmiyorum.
Evet, yukarı aşağı değil de yukarıya doğru sürterek sanırım.
Yok, bu şekilde galiba. Şurada küçük bir çizgisi var. Bir çizgi burada, kancanın ucunu sürterek bileyliyorsunuz. Bu büyük kancalarda falan kullanılabilir.
Onu kötü bir malzemede deneyip, yani ucu kötü olan malzemede deneyip gerçekten sivriltiyor mu bakalım.
Burada da olta uçları.
Evet, kırılıp duruyor parça.
Oltalar kırıldığında falan tamir etmek amacıyla kullanmak için aldık.
Birkaç tane değişiklik yapmamız gereken olta var çünkü.
Şöyle küçük bir paketin içerisinde geliyor. İçerisinde 10-12 tane falan var. Şu şekilde.
Bak yine çok merak ettiğim bir ürün bu. Bana çok farklı geldi.
Bu şeye benziyor. Bir tane balık vardı. Neydi?
Kayış balığına benziyor.
Ona benziyor.
Çok güzel bence.
Silikon. Çok esnek bir silikon değil ama şu parlak bir silikon. Şöyle malzeme var. Parlak. Bu da kullanıp sizlere deneyim aktarılabilir. İki tane çıkmış içinde. İki tane var. Şöyle bunu da kenara alalım. Bunu da şöyle kısaca göstereyim.
Kutusu falan olması güzel olmuş.
Nasıl açılıyor bu? Bu şekilde.
Şu içine atıyorsun onu. Güzel bence.
Şunun içinde şöyle iğneler var. Şöyle görünüyor.
İğne kutusu olması çok güzel değil mi?
Görünüyor mu bilmiyorum ama.
Ayrıntısı.
Bu da şöyle kapaklı iğne kutusu şu şekilde.
Ha bu arada
Şöyle iğne içinde.
iğneler yalnız bir özelliği var. Bak şeylerin ucu açık. Gördün mü? İçinden geçirmeye uğraşmıyorsun. O çok güzel bir özellik o.
Evet, onu kamerada net gösterebilirsem boşluklar.
Evet, oradan geçiyorsun.
İpleri geçirebiliyorsun.
Çünkü
O da daha rahat aslında kullanmaya yarayabilir. Biz bunu merak edip aldık. Özellikle tekneyi suya indirirken falan ben kullanmak istiyorum. Şu şekilde ayakkabının üstüne geçiriyorsunuz bunu. Su geçirmediği söyleniyor.
su geçirmiyor.
Şu şekilde daha demin gösterdik. Üçlü bir plastik, sert plastik falan vardı. Bu da metal şu şekilde. Derinlik açısından da gayet güzel.
Vardevalaya takılıyor sanırım o.
Aha, şu şekilde bir buradan vardı böyle takılıyor. Şu şekilde duruyor teknede.
Deneme amaçlı aldığımız kamış.
Şöyle iki tane deneme amaçlı aldığımız kamış var önümde. Şöyle birini kenara alıp diğer şöyle iç içe girmiş. Bu şekilde paketlemeleri var. Gayet güzel. Yani zaten 3.60 bir surf kamışı var. Kıyıdan uzun atışlar yapılabilir.
Malzeme olarak fena değil.
İyi, idare eder.
Ki fiyatına göre ben hatırlıyorum 300-400 lira civarında bir şey bunlar.
Elimde baby worm'lar var. Aynı şekilde LRF takımlarını da kullanmak için almıştım. Hatta ikisinden de birer tane çıkaralım hemen. Bakalım. Şöyle birini. Paketlemesi güzel. Özenle yapılmış. Şu şekilde birini gösterdim. Esnek. Şu şekilde. Kokusu, herhangi bir kokusu yok. Şöyle göstereyim. Böyle. Bu da daha deminkinin birebir aynısı. Bu daha az esnek diğerine nazaran. Şu şekilde bu tarz bir silikon da var. Şu şekilde bir kutu siparişi verdim. Bunun içine de böyle küçük rapalalar, küçük jigler koyup stoklanabilmesi için.
Bence bunların fiyatları çok uygun. Çok çeşidi var. Fiyatları da uygun bence.
Şöyle iki gözlü. İki gözlü de var. İki gözlü, altı haneli. Şöyle güzel bir kutu. Bu dediğim gibi küçük mini jigler, mini rapalalar, LRF takımıyla beraber kullanabilecek güzel bir kutu. Malzeme kalitesi olarak da sağlam.
Varmış. Biz sipariş verdik biz.
Daha demin gösterdiğim
Başka renkleri de var.
kurtlarımı, beyaz kurdun sarı rengi de mevcut. Daha başka renkleri de var. Şu şekilde maps'ler var. Gördüğüm kadarıyla 2 numara.
Bence metali biraz ince. Balık tutan alabalık avına gidenler bilir. Bir Fransız malı olan var. Mepps. Çok kalitelidir o. Görsel olarak onun aynısı ama bu üstteki metal kısmı kesinlikle aynısı değil. Evet, fiyat olarak onun yarısı kadar ama kesinlikle metal kısmı ondan çok farklı. Ama bunu bir deneyelim. Emir, bunu bir deneyelim. Bir bakalım, ona göre İzleyenlere biliyorum.
2 numara var sadece sanırım şey, değil mi?
Hayır, benim gördüğüm 1, 2, 3 hepsi vardı.
Şöyle yem yayları aldık ama beklediğimizden çok daha küçük geldi.
Sonra baktım ama bunun ebatı yazıyordu. Bu Temu'da bazı ürünlerin ebatları yazmıyor ama bununki yazıyordu. Ben açıkçası aldım ama bunu artık şeyde kullanamayız herhalde. Sazan'da kullanamayız da daha farklı yerlerde kullanabiliriz. Mesela alabalıkta kullanabiliriz bunu.
Alabalık avlarında. Evet, alabalık avında olabilir.
Denizde de aslında iş görür diye düşünüyorum.
Bir de şöyle bir şey aldık. Bunu kefal avlarında, çupra avlarında yılan dili yapıyoruz düğüm olarak aslında ama bu metal versiyonu gibi bir nevi.
Çuprada da kullanıyorlar onu.
Sağlam da duruyor. Sağlam malzemesi sağlam gibi.
Bükmeye çalışsana bir.
Deneyeyim. Yani tabii ki bükülüyor ama sağlam.
Ama sağlam mı?
Hani böyle gerçekten çok kuvvet verip <laughs> kırmak mümkün ama
Tamam canım.
bir balık avında kullanılabilir gibi geliyor bana sağlamlık açısından. Önümüzde iki tane kapalı paket var. Hemen açalım paketleri.
Ne olduğunu bilmiyorum. Bak.
İçerisinde neler var bir görelim hep beraber. İlk paketimizde
Çoğu ürünün paketlemesi çok iyi.
7 numara kancalar varmış. Şu şekilde. Şu paketi de açalım. Evet, bunun içinde şöyle bir
Aa, güzelmiş o.
mürekkep balığı sahtesi var, silikon. Bana gayet gerçekçi şey yapısı olarak da güzel. Şu şekilde göstereyim.
Bu arada onun farklı renkleri de vardı. Bence oldukça iyi.
Zincir mağazalarından aldığım ürünler de var birkaç tane. Onları da hızlıdan size göstermek istiyorum. İlk ürün şu şekilde bir sıfır kolu ceket, hırka. Avda kullanılabilir. Kumaş olarak, kalite olarak güzel.
Fiyatları çok uygun.
Boyunluk, şöyle eldivenler. Bunlar da aynı şekilde. Şöyle silikonlar var. Hatta en azından şunu açıp size ben bir göstermek istiyorum. Şöyle kanca geçip, ceket geçip kullanabilecek güzel silikonlar. Bir de şöyle biraz daha küçük bunlar sanırım boy olarak. Şu şekilde biraz daha küçükleri var. İki tane rapala. Şu şekilde. İki tane rapala. Bir rapala şu şekilde, şuradan tutayım. Şöyle. Şu şekilde göstereyim. Boncuklu, sesli. Burada çeşit çeşit ceketlerimiz var. Şu şekilde hepsini bir arada bir göstereyim önce. Şöyle. Şu şekilde.
Şöyle tarzı ciketler. 8 gramlık ciketler. Biraz daha tasarım farklı geldi bana. Mepps Rapala karışık bir uç buldum orada mağazada.
Onun farklıları da vardı da sanki en güzeli bu gibi geldi bana.
Şöyle çıkarayım bir göstereyim. Ağır. Şu şekilde. Diğer ürünler şurada yine aynı şekilde silikonlar. Sarı silikonlar var. Esnek şu şekilde. Renkleri de parlak.
Bu bayağı o iyi gibi sanki.
İyi gibi, evet. Parlak renkleri de şu şekilde göstereyim. Burada 20 adet şu şekilde çelik kancalar var.
Sazanda kullanılabiliyor.
Şöyle bir makasımız var. Makası hemen açıp bir test edelim. Şu şekilde bir kapakla beraber geliyor. Şöyle kapağı açtığımda onu. Bence güzel. Fiyatı da ucuz.
Güzel. Fiyatına göre iyi, evet.
Bence güzel yani. Hem kapaklı korumalı şu şekilde. Gayet güzel. Taşınması kolay. Şöyle bir tanesini alayım şu şekilde. Yine aynı şekilde fiyatlar uygun olduğu için fiyat performans olarak kullanılabilir şu şekilde.
Karabina set.
Kaç boyu var bunun burada. Onun dışında bu sanırım kazıktı.
Çadır kazığı.
Çadırın o iplerini daha da sağlamlaştırmak, uçmasını önlemek için. Bunda boyları güzel, plastiği de güzel, yani sert plastik. Zincir mağazadan aldığım ürünleri hem de yurt dışı sitelerinden aldığım ürünleri sizlere tanıttım. Umarım memnun kalmışsınızdır videodan. İlk videodaki etkileşim benim motivasyonum oldu. Umarım bu videoda aynı şekilde motivasyon edici etkileşimler alırım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenip abone olursanız sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.